Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün şöyle bir ikinci el dünyasının ana merkezine geldim. Neredeyim? Size şöyle göstereyim. Otomerkezi nokta net'teyim arkadaşlar. Ee, biliyorsunuz ki ikinci el piyasası e, dolar düşüklüğünden dolayı sıfırlarda dahil bayağı bir düşüş yaşanmaya başladı arkadaşlar. Ben de dedim niye bekliyorum? Yani beni durduran şey nedir? Hiçbir şey. Kameramı aldım, iznimi aldım ve sizler için çekime geldim arkadaşlar. O kadar çok araç var ki. Yani şu anda kendimi şuraya gömebilirim yani. Milyonlarca araç var. Tabii ben bunların hepsini part part gösterebileceğim sizlere. Hepsini aynı anda gösteremeyeceğim. Kusura bakmayın. Ee, size konuklarımı söyleyeyim. İlk konuklarımız.
Evet arkadaşlar.
Şimdi çok araç var. Hepsinin kapılarını açamayacağım. <laughs> Onun için kusura bakmayın. İlk önce şöyle ben size bir dışarıdan çekmeye başlayacağım. Burası B hatchback sınıfı. Arkadaşlar bu aracımız yine yeni Toyota Corolla Hatchback. Çok güzel bir araç gerçekten de. Bayağı bir karakteristik duruyor. Bakalım fiyatına arkadaşlar. Ee, arkadaşlar şu anda Toyota Corolla bir iki iki bin yirmi bir model yirmi beş bin kilometrede ve beş yüz otuz yedi bin T L'ye satılıyor. Yine aracımızda siyah ve gri renkler devam ediyor arkadaşlar. Şöyle arkadan da sizler için çekeyim. Yeni Corolla gerçekten de çok güzelmiş. Evet arkadaşlar, şimdi Toyota Corolla Hatchback incelemeye başlayacağız. Böyle Matrix tarzında bir gündüz aydınlatmalarımız var arkadaşlar. Yine üzerine şöyle piyano black parçalar devam ediyor. Aracımız zaten genellikle siyah, yani piyano black parçalar ve gri parçalar mevcut. Ön ızgaraya baktığımız zaman arkadaşlar yine Toyota ambleminden sağa ve sola doğru genişleyen bir panjuru görüyoruz. Yine altında küçük sis lambalarımız mevcut arkadaşlar. Ha, kilitlendi. Evet. Baktığımız zaman arkadaşlar çok güzel elmas kesim jantlarımız var. Ee, bayağı iyi. Yine baktığımız zaman galiba on yedi inç arkadaşlar. Evet. Parıl parıl <laughs> parlıyor. Böyle Toyota Yaris'in biraz daha genişletilmiş hali diyebilirim. Yani öyle duruyor. Yine bumerang tarzında böyle C sütununda stop lambalarımız devam ediyor arkadaşlar. Ama arkası bayağı bir çıkıntılı. Baktığımız zaman şurası şöyle dışarıda gözüküyor. E, cam tavanımız mevcut arkadaşlar. Bayağı böyle camlar bayağı bir parlak siyah. İçerisi hiç gözükmüyor. Anahtarımız biraz sonra gelecek. Anahtar gelene kadar yine aynı şekilde arka e, şeyde de siyah, e, piyano black parçalarımız devam ediyor arkadaşlar. Şöyle aradan da geçeyim. Bakın şu çizgilere hayranım. Bakın yine böyle boydan boya devam eden çizgilerimiz mevcut arkadaşlar. <laughs> Yine arka camımız da full siyah. Yani böyle şey gibi, makam aracı gibi. Yani içeride hiçbir şey gözükmüyor. Bakın ben.
Şimdi anahtarımız gelsin arkadaşlar. Ee, bir iki Multi Drive S Flame X-Pack iki bin yirmi model arkadaşlar. Şöyle kağıdını tekrardan sizlere de göstereyim. Anahtarımız gelsin, hemen içerisinde çekmeye devam edeceğim arkadaşlar. Hiçbir yere kaybolmayın. Evet arkadaşlar, anahtarımız da bu şekilde. Yine nasıl çalıştırıyoruz bunu bilmiyorum. Evet. İlk önce size şöyle o muhteşem ekranı göstereyim arkadaşlar. Full dijital bir ekranımız geliyor. Şu şeyi kapatalım. Ses nereden kapanıyor? Evet arkadaşlar, ilk önce sürücü ekranımızla başlayalım. Yol sol tarafta e, devir göstergemiz var. Sağ tarafta yakıt kapımız var. Ortasında da hız göstergemiz var arkadaşlar. Yine aynı şekilde direksiyon içerisinden geliyoruz. Direksiyon üzerinde ses açma kapatma tuşlarımız var. Sesli komut sistemimiz var. Şerit takip asistanımız var arkadaşlar. Şu ne olduğunu bilmiyorum bu arada. Yine hız sabitleyicimiz var. Üç kollu gayet klasik sıradan bir direksiyon yapımına sahip. Yine aynı şekilde içerisinde de krem siyah döşemeler aracımızda devam ediyor. Piyano bilek parçalarımız da bu arada devam ediyor arkadaşlar. Ve gelelim multimedya ekranımıza. Multimedya ekranımızın hemen altında arkadaşlar iki tane havalandırma menfezimiz var. Burada flaşörlerimiz var. Dijital bir klimamız var arkadaşlar. Hakikaten çok iyi çalışıyor. Bakın direkt şöyle yaptığımız zaman ön cam rezidansı. Ama ben kapatayım. Multimedya ekranımıza bakalım. Şuradan Home'a gelelim. Menü tuşlarımız var. Evet. Yine arkadaşlar e, uygulamalarımız mevcut. Apple CarPlay ve Android Auto'muz var arkadaşlar. Ses sistemimize gelelim. Şuradan. E, Bluetooth'la telefonumuzu yine aynı şekilde bağlayabiliyoruz. Buradan başka gösterebileceğim bir ses kalitesini sizlere göstermek istedim. Şuradan radyomuza bağlanalım. Galiba bu değil. Aman. Tamam. Halledemedim <laughs> diyelim. Ve muhteşem bir şanzıman var arkadaşlar burada. Hakikaten ilk defa bir Toyota aracı kanalında olacak. Şurada telefonunuzu şarj edebileceğiniz bir istasyon var arkadaşlar. Telefonum şu anda yanımda değil. Yine buralarda sert plastikler kullanılmış. Piyano bilek bir parçamız var. Şu vitesin önünde drive modlarımız var. Ee, şöyle ayağımızı şey yapalım. Ha, bu arada önünde bir mandal var arkadaşlar. Mandalı geriye aldığımız zaman bakalım geri görüş kameramız çalışıyor mu? Evet, direkt geri görüş kameramız çalıştı. Kalitesi çok da fazla iyi değil arkadaşlar. Şuradan D N. Arkasında hemen yine elektronik park frenimiz ve auto hold'umuz var. Yan tarafta arkadaşlar manuel modlarımız mevcut. Yine mandal sayesinde P'ye atalım. E, drive modlarımız dedim. Yanında iki tane bardaklığımız var arkadaşlar. E, ama bu arada gerçekten bu krem ve siyah uyumunu çok beğendim. Yine kocaman bir cam tavanımız mevcut. Bakalım cam tavanımız buradan açılabiliyor mu? Bu S O S'miş. Ha.
Evet, şuradaki tuş vasıtasıyla camımız açılıyor. Yine aynı şekilde bu tuş vasıtasıyla camımızı da kapatabiliyoruz arkadaşlar. E, e, perdemiz de elektrikli. Tek tuşla perdemiz de hop mis gibi kapandı arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu aracımız da Toyota Corolla Hatchback'ti. Ee, şu motorumuzu kapatalım. Yine aynı şekilde. Bir de size bagajı göstereyim. Dım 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 dım. Dım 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 dım. Parlıyor. Evet, bagajımız da böyle arkadaşlar. Altında şöyle güzel bir sert bir plastik kauçuk kaplama var. Onun altında da yedek lastiğimiz mevcut arkadaşlar. Yine şuradaki tutakaç sayesinde de aracınızın bagajını incelemiş olduk.